Arkadaşlar merhaba, ben Bayram Kabadayı. Tarihi noktalardaki gezilerimiz devam ediyor itibariyle Karapınar'da. Burada Selimiye Külliye Çarşısı var. Tarihi bir nokta arkadaşlar. Gerçekten Karapınar'ın merkezinde bir yer. Kemerlerle, o duvare dediklerimiz bacalarla falan muhteşem bir görüntü. Hemen yanımızda Profesör Doktor Hüseyin Muşmal hocam var. Sayın hocam, bu külliye ile ilgili tarihi bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Estağfurullah. Abi burası tabii Anadolu'da üç kol olan sağ kol, orta kol ve sol kol olarak adlandırılan Osmanlı döneminde geçiş güzergahımızdan sağ kol üzerinde haç menzilleri üzerindeki bir noktada bulunuyoruz. Karapınar yeni ismi, eski adıyla Sultaniye. Tabii Kanuni Sultan Süleyman döneminde, Sultan 1. Süleyman döneminde burada bir külliye inşa edildi. Külliye Sultan Selim'in döneminde imaretle birlikte geliştirildiği için çoğunlukla Sultan Selim'e mal edilir. Sultan Selim çünkü aynı zamanda Sarı Selim olarak adlandırılan Sultan Selim Konya valisiydi. Konya valisi olduğu dönemde de hem Konya'da hem bu bölgede cami Sultan Süleyman döneminde devam eden onun saltanatı devrinde cami yapıldı. İki tane medrese var. Aynı zamanda bir imareti var. Bir külliye halinde burada medresesi, camisi, imareti, çeşmesi, muvakkithanesi olmak üzere geniş bir bedesteni de dahil olmak üzere bir bedesten de inşa edildi ve büyük bir külliye yapıldı. Karapınar Sultaniye adıyla bir şehir haline getirildi. Şimdi bedestenin, külliyenin çarşısının önündeyiz. Karşımızda yine bir çeşmesi var. İçeride Selimiye Camisi var. Bedestenin ön tarafında cami, muvakkıthanesi var. Burası bir cazibe merkezi haline getirildi. Anadolu'da sağ kol üzerinde haç menzili olarak da ordunun konakladığı bir menzil olarak da Karapınar önemli bir yerleşim yeri.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Arkadaşlar tarihi noktalara gezimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Bugünkü noktamız Karapınar'da arkadaşlar. Karapınar'da Selimiye Külliye Çarşısı'nın önündeydik. Ve sevgili Profesör Hüseyin Muşmal hocamdan da tarihi bilgilerini aldık. Evet, başka bir mekana gitmek için hareket ediyoruz.
Seni başkanlıktan arz ediyoruz
Bugün Zeki hocam
Zeki abi başkan yap.
Kurallara uymuyorsun diyor.
Ya başkan Ben değil miyim? Sen niye arz ediyorsun da onu?
Hayda, unuttu ya. Abi Zeki abim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok ağır sanat burada. Bakın <laughs> herkes burada arkadaşlar. Tarihi noktaları gezilerimiz devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin sevgili arkadaşlar. Daha size ne güzellikler göstereceğiz.